Ee, Taha suresinin yirminci suresinin yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz on dokuz ve yüz yirminci ayetleri. Önce o ayetleri bir açın lütfen. Taha yirminci sure üç yüz on dokuzuncu sayfa. Orayla ilgili bir soru var. Şimdi buradaki soru şu. Adem kovulmadan önce gerçek cennette olduğunu bu ayetlerden anlamıyor muyuz? Çünkü yukarıdaki ayetlerde orada acıkmamak, çıplak olmamak, susamamak ve sıcaklık duymamak var deniliyor. Bu dünyadaki bir bahçe olsaydı bunların tersi olmaz mıydı? Geçenlerde bir televizyon kanalında Adem Aleyhisselam'ın cenneti dünyadaki bir bahçedir diye konuşmuştuk herhalde. Bu soruyu soran kardeşimiz oradan etkilenmiş. Şimdi bakın yüz on yedinci ayet. فَقُلْنَا يَا آدَمُ اِنَّ هَذَا عَدُوٌّ لَكَ وَلِزَوْجِكَ فَلَا يُخْرِجَنَّكُمَا مِنَ الْجَنَّةِ فَتَشْقَى. Dedik ki Adem, dedik ki Adem, bak hatta ondan önceki ayetten başlayalım. وَلَقَدْ عَهِدْنَا اِلَى آدَمَ مِنْ قَبْلُ فَنَسِيَ. Daha önce Adem'e görev yükledik. Ama görevini unuttu. وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا. Onda bir kararlılık bulamadık. Kararlılık yoktu. Şimdi bu ne demektir? İmtihan ediliyor değil mi? Cennette böyle bir şey var mı? Cennette imtihan var mı? Yok. Ve iz kulna lil melâiketi ve iz kulna lil melâiketi iscudu li Adem'e fesecedû illa iblis. Meleklere dedik ki Adem'e secde et. Hepsi secde etti, iblis hariç. Eba. O direndi. Fekulna ya Adem. Adem'e dedik ki bak Adem, inne hâzâ aduvvun lek. Bu senin düşmanındır. Cennete düşmanlık var mı? Yok. Ve li zevcik, eşinin de düşmanıdır.
فَلَا يُخْرِجَنَّكُمَا مِنَ الْجَنَّةِ فَتَشْقَى. Şu bahçeden seni çıkarmasın, sıkıntıya girersin. Çıkaran kim? Şeytan. Niye çıkarıyor? Çünkü bir haram işlediği zaman bir nimetten mahrum kalır. Haramlar mahrumiyet doğurur. Yanlış yaparsın, el, elinden bu nimet alınır. O zaman da sıkıntıya düşersin. Şeytan seni buradan çıkarmasın. Peki şeytan cennete girecek mi? Cennet kime vaat edilmiştir? Müttakilere, kendilerini koruyan. Şeytanın cennette ne işi var? Demek ki şeytan cennetin içerisinde. Yani Adem Aleyhisselam'ın cennetin, yani bahçede. O bahçede şeytan. İnneke inne leke ella tecu'a fiha ve la ta'ra. Sen burada aç kalmazsın, çıplak da kalmazsın. Demek ki orada yiyeceği yiyecekler var. Giyebileceği şeyleri üreteceği maddeler var. Çünkü Allahü Teala Adem'e her şeyi öğretmişti. Adem bu dünyaya bilgisiz değil, çok bilgili olarak gelmişti. Ve enneke la tazma'u fiha ve la tadha. Orada susamazsın. Niye su var? Güneşte de kalmazsın. Çünkü gölgelik. Zaten cennet demek ağaçları, ağaçlarının gölgesi toprağı örten yer demektir. Fevesvese ileyhi şeytan. Şeytan ona vesvese verdi. Ne yaptı? Yani çünkü şeytan orada. Kâle ya Adem hel edulluke ala şeceretil huld. Sana ebediyet ağacını göstereyim mi? Çünkü Adem burada öleceğini biliyor. Peki cennetin adı ne? Cennetül huld.
Ukuluha daim.
Ukuluha daim ve zilluha. Onun yiyeceklerinde eksilme yok, gölgelerinde de. Orada cennetül huld, oraya giren zaten bir daha çıkmıyor ki. Orada ölüm yok zaten. Orada zaten ölüm yok. E o cennet olsa Adem Aleyhisselam o zaten orada şeytanın işi yok. Farz-ı muhal işi olsa bile ebediyet ağacı dese Adem Aleyhisselam güler, ben zaten yaşayacağım, ölüm yok ki, ne, ne konuşuyorsun der, değil mi?
Ve mülkin la yebla. Eskimeyecek bir mülk, hakimiyet. Cennette eskiyecek bir hakimiyet var mı? Ama bu dünyada hakimiyetler sürekli el değiştiriyor. فَاَكَلَا مِنْهَا فَبَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا وَطَفِقَا يَخْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ وَعَصَى آدَمُ رَبَّهُ فَغَوَى. Ondan ikisi de yediler. Elbiseleri, şey, çirkin yerleri ortaya çıktı, edep yerleri. Cennet, o, o bahçenin yapraklarından, yapraklarıyla kapatmaya çalıştılar. Adem Rabbine isyan etti. Ve yoldan çıktı. Cennette böyle bir şey var mı? Yok. İşte ayetleri okurken çok dikkatli okumak lazım.
Lehum ma yeşâûne.
Ha, cennette ne var? Lehum mâ yeşâûne inde rabbihim. Cennete girdin mi? Ne istersen yap. Her şey serbest. Demek ki bu ayetler böyle bir şeyi göstermiyormuş. Anlaşılmayan bir taraf varsa tamam.